Selam dostum, yeni bölüme hoş geldin. Bugün seninle birlikte savaş alanındayız ve savaşıyoruz. Tüm herkes tek. Evet, ilk başta beni bir öldürdü. Şuradan şöyle gideceğim. Şurada biri var. Hop, onu avladım. Seviye 1 oldum. İkinci kişiyi de avladım. Şuradan kaçayım derken kaçamadım. Yakalandım. Şimdi devam ediyoruz. Hop, zıpladım, olmadı. Kaçtı. Bir kişi beni şeyinden görmüş şu an, radarından. Canın çok az, aldım seni. Şuradan sağdan gideyim. Evet, şöyle şurada bir parti var. Onları topladım. Geri döndüm. Geri dön, geri dön. Ah. İlerledikçe silahımızı geliştirebiliyoruz ya da farklı bir silah alabiliyoruz. Şuradan şöyle aşağı inersem. Evet. Şöyle gidiyorum sağdan. Sağdan, sağdan. Burada hop, birini buldum. Ah, arkası dönük adamı vuramadım ya. Onun silahı iyiymiş. Bir dahakine onun silahını almaya çalışacağım. Yes. Bir kişiyi avladım. Şu an ihtiyacım olan şeylerden biri dürbün. Çünkü sanki 1. Dünya Savaşı'ndan kalmış bir silahla savaşıyor gibiyim. Dürbünü bir açıyorum. Önüm kararıyor bir anda. O yüzden bunu değiştirmek istiyorum. Şöyle bunu vurdum. İkinci seviyeye yükseldim. Hop, bir kişi daha aldım. İki kişi üst üste. Hızlı koşuyorum. Kayma da varmış, güzel. Kaymayı savaş oyunlarında seviyorum ben. Genelde de kullanıyorum. Şuradan şöyle geçerken hop, ayağının dibinde hemen indirdim onu. Bir kişi beni gördü. İki kişiyi aynı anda aldım. Çok iyi gidiyoruz. Ona kaydım. Bir daha kaydım. Asist saydı ama canı çok az kalmıştı. Keşke onu avlayabilseydim. 4 canı kalmıştı. Burada şöyle bekleyeceğim. Headshot attım ona ama devamını getiremedim. Şimdi şöyle. Evet, şuradan parayı aldım. Zıpladım. Şurada bir kişi vardı. Nereye gitti? Arkamdan kaçmış. Onu aldım. Çocuk beni vuramadı. Geri döndüm derken dönemedim. Bir kişinin grenade'i bombasıyla öldüm. Buradan şöyle gidiyorum. Önüme bir kişi çıktı. Hemen onu alıyorum. Evet. Şöyle devam ettim soldan. Burası biraz sakin gibi duruyor. Şurada önüme bir kişi çıktı. Onu da alırsam evet. Şöyle geldim şimdi. Şuraya doğru bir bomba arkamdan geliyordu. Bombanın tam üstüne oturur musun? Oturur musun? Oturmadın. Silahımı değiştirebiliyor muyum? Big K diyor. Kaç param var benim? 1400 param var. Ben bir şey alayım ya. Neydi onun adı? Keleş. AK-47 aldım. Customize edelim onu. Şeyini değişemiyor muyum ya? Keşke silahımın şeyini değiştirebilseydim. Neyse şöyle bir daha dönelim bakalım. Savaş meydanına bir daha döndük. Şu an bir kişi beni radarından gördü. Oo, sesi bile daha iyi. Önceki silahtan M4A1'den daha iyi bir sesi var AK-47'nin. 6 mermim kalmış, onu bir yenilemek istiyorum derken arkamdan vuruldum. O kişi acaba dürbün işi var mı oyunda? Varsa iyi olacak çünkü... Oo, ah ah ah, keşke dürbünümü açmasaydım, çok yakın mesafeydi. Kayyarken vurdum onu, çok güzel. Şu an benim bir radarım varmış. Bende de radar varmış, onu kullanmayı unuttum ben. Neyle kullanıyoruz? Q'yla mı? Yo. 3'e bastım olmadı. 3'e basınca oldu pardon. Şu an rakiplerimin yerlerini görebiliyorum. Evet, birini hallettim. Diğerini de hallettim. Bir kişinin orada canı az. Onu da alıyorum. 3 kişi üst üste. Bir kişi arkamdan sıkıyor. Aa, son anda yanlışlıkla bombaya bastım ya. Ona basmasaydım daha iyi olacaktı. Evet, şu an harita değişti. Bakalım burada ne olacak? Ah, ilk vuruşta öldüm. Seviye 1 olunca dürbünümüzü açabiliyormuşuz.
Onu gördüm. Buradan şöyle indirdim onu. Yes, çok güzel. Kralı vurmuşum. Şuradan da bir kişiyi daha vurdum. Lady Luna. Hop dostum, sen de gittin. 3 kişi. Evet, 3 kişiyi vurarak başladık. Şu an bir tempo kazandık. 5 kişi oldu. Şöyle bir bomba atmak istiyorum. Tam ayağının dibine attım ama patladı. Yes. Ben mi aldım onu bilmiyorum. Anlamadım ama bir kişi beni radarından görmüş. O radarı sana göstereceğim şimdi. Radardan beni iyi izle dostum. İyi izle, iyi izle. Neredesin? Hop, arkamdasın. Arkamda gezme. Kızı da vurdum orada. 3 kişi birden indirdim. 6. seviyeye yükseldim. Silahımın 1. seviye olduğunun haberini alabilir miyim? Lütfen almak istiyorum artık bu haberi. Şurada hop dostum yapma ya. 15 canın kalmış ya. Şuradan gidelim. Evet, karşımıza bir kişi çıktı, onu hallettik. Arkamızda bir kişi var. Vurdum ama olmadı. Hop şuradan vurdum onu. Şu an radarım hazır. Radarı 3 ile kullanıyorduk. Ah, boşa kullandım radarı ya. Tam karşıma çıktı bir anda. Yukarı kaçtı, vuramadım. Orada bir kişiyi indirmek istiyorum. Yes, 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 yes. Şunu da halledersem halledemedim. Oyun çok hızlı ve gayet iyi. Aksiyonu bol bir oyun. Kafa dağıtmalık. Buradan şöyle gidelim. Evet, şöyle geçtim. Karşıma bir kişi çıktı, hemen onu alıyorum. Yine kralmış, headshot atmışım aynı zamanda. 7. seviye olduk derken arkamdan vuruldum. Silahıma bakmak istiyorum. 1. seviye oldu mu? Olmamış hala. Hadi ol artık ya. 1. seviye olunca dürbünü açılacak. Onun için uğraşıyorum. Şöyle geçtim. Şuradan şunu indirdim. Yes. Soldan gideyim derken sağda bir kişiyi gördüm. Onu indirdim. Şu bomba benim başıma hep dert açtı ya. Bombayla bir türlü şeyimiz uyuşmadı. Kimyamız uyuşmadı. Aşağıda bir kişi gördüm. Onu da vurdum. Güzel. Çok güzel. Bir tane drone'um var. Onu 4'te kullanabiliyormuşum. Drone'u alınca gayet... Ne oluyor? Ha, şöyle bir şey. Drone dediği buymuş. Ben drone'u şey sandım. Yani yanımda dolaşacak bir drone sandım. Değilmiş ama. O zaman onu bir dahakine ölmeden önce kullanırım. Öyle hayattayken bir mantığı olmadı çünkü orta yerde drone kullandım. Evet, vuruyorum onu. Onu da vurdum, çok güzel. Şuradan şöyle kaçmak istiyorum. Onu da hallettim. Ah be, adamın ayağının dibine girmiştim tam. Şurada bir kız üstüme doğru koşuyordu, onu indirdim. Hop seni de aldım derken ölüyorum, ölüyorum. Buradan radarımızı kullanalım. Yerlerini görelim derken vuruldum. 8. seviyeye yükseldim. 28 kişi öldürmüşüm. Şu an oyunda 3.'üyüm. Aşağı doğru indim. Kimse yok. Sağdan gidiyorum. Hop önüme bir kişi çıktı ama vurdu beni maalesef. Şurada bir kişi bana doğru bakıyor. Tam onu derken kafama drone bombası yedim. Burada bir kişi var. Oyundan mı çıkmış? Ne yapmış? Vurdum ama neyse ki. O çocuğu 62 canım var. Şuradan geçtim. Arkamda kimse var mı? Yok. Gayet iyi gidiyoruz. Hop bir kişiyi daha indiriyorum. Derken vuruldum maalesef. Yine bir drone. Drone bombasına vuruldum. Hop nereye gidiyorsun kız? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Buraya bir bomba atmak istiyorum. Bu sefer bombayla artık bir şey yapmak istiyorum derken yine bombayla öldüm maalesef. Bombayla bir türlü kimyamız gerçekten uyuşmadı. Bir türlü anlaşamadık bombayla. Arkamdan bir kişi sıktı.
Ona rağmen geçmesini bildim. Hop şuradan bombamı attım. Bu sefer ölmedim bombayla. Radarı kullandım. Etrafta kimler var diye bakacağım. Arkamdan bir kişi geliyor. Hop indirdim onu. Evet çok güzel. Muhteşem bir radar kullanımı yaptım gerçekten. İki kişinin yerini görerek onları indirdim. Şimdi şurada bir kişiyi daha gördüm. Drone geldi. Drone'u ölünce kullanacağım. Headshot attım ama öldüremedim. Şimdi burada drone kullanabiliyor muyum? Hayır kullanamıyorum tabii ki. Öyle bir şey yok. Arkamdan geliyorken vurdum. Etrafta kimseler var mı? Yokken şu drone'u kullanayım ben. Evet drone'u çıkardık ortaya. Drone en çok kişinin olduğu yerlere atmak istiyorum. Şuraya bir tane. Orada iki kişilik aldım. Şuraya bir tane. Evet oradan da iki kişi. Şuraya bir tane. Oradan bir kişi gelmedi. Şuraya doğru 3 kişi birden alıyorum. Muhteşem bir drone kullanımı oldu gerçekten. Adam kaçtı ya. Tam vuruyordum. Kaçtı. Bir canım var şu anda. Neyse ki canım doldu. Radarı kullanıp etraftakileri görmek istiyorum. Çünkü etrafım dolu. Hop vurdum onu. Çok güzel. Çok güzel. Şuradan çıktım. Önüme bir kişi çıktı. Kral çıktı. Kralı indirdim. Kızı da indirdim. Derken öldüm. Şarjör değiştirirken maalesef. Şuradan şöyle derken maç bitiyor. Kaybettik. İkinciyim. Ben ikinci oldum. 48 kille 75 killi birincimiz mevcut. Yeni modu seçiyoruz. Tabii ki yine herkes tek olsun. Evet 9. seviyedeyim. 6653. Evet bu turda da bize rastgele silahlar verecek her doğuşumuzda. Bu sefer bana şöyle bir sniper verdi. Sniper'la vurmamı istiyor rakiplerimi. Sniper'da tabii ki dürbünü açarak yürümeyeceğim. Böyle bir hata yapmayacağım. Şuradan böyle gidersek karşımıza bakalım kimler çıkacak. Şu anda kimse çıkmadı. Şurada bir kişi gördüm, vuramadım. Hop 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 iki kişi, iki sıkışta indirdim derken öldüm. Bakalım şimdi hangi silah verecek. Yine bir sniper verdi bana ama bu sefer daha hiç kimseyi, bir kişiyi gördüm ama dokunamadan öldüm. Bir tabanca verdi, gayet güzel. Bir kişiyi aldım ama şuradan şöyle devam edeyim. Kız geldi, kıza da bir headshot. Buradan şöyle devam edelim. Ah vurdu beni maalesef. Şimdi hangi silah verecek? Oo, bomba atma silahı verdi bana. Yanlış bilmiyorsam. Bomba değilmiş ama sert bir sıkışı var. Beğenmedim, çok kötü bir silahmış. Yine aynı tabancayı verdi. Bu tabancayla iyi oynadığımı düşünüyorum derken öldüm. Şu sniper'ı verdi yine bana. Otomatik. Yes, çok iyi vurdum onu. Bunu da hallettim. Muhteşem gidiyoruz. Şunu da iki hamlede iki sıkışta öldüren bir sniper ama öldüm. Pompalı verdi. Pompalıyla tabii ki yakın oynayacağız derken öldüm ya. Keşke ölmeseydim. Pompalıyla iyi şeyler düşünüyordum. Bir taramalı verdi. Arkamız boş şu anda. Gayet iyi. Şurada biraz pusmak istiyorum. Buraya doğru bir bombamı atayım. Asist saydı onu. İyi. Benim peşimde kimse yok şu an. 3'e bastım. Şu radarla bir etrafı gördüm. Kim? Bu çocuğu niye göremedim peki radarda? Gavno Betta seni ben niye göremedim? Evet şu an bir sniper var. Sniper vuruş olmadı. Ah düştüm ya. Düşmeseydim onu vurmak istiyordum. Neyse şöyle devam. Vuramadım.
Ben şöyle gidelim. Hop, nereye gidiyorsun? Ayağına sıktım. Ah ah. Şanssızlık, şanssızlık, şanssızlık. Pompalım var. Pompalıyla yakın oynarsak kazanmamız çok yüksek olur. Bu turda kötüyüm. Keşke her zamanki silahımla oynayabilsem. Ayağımın dibine niye giriyorsun? Korktum ya. Yukarıda bir kişi var, onu vuramadım. Geriye doğru kendimi attım, onu da vuramadım. Şimdi benim sevdiğim tabanca geldi. Yok, bu o değilmiş. Bu o değilmiş. Sadece benziyor ama hallettim yine de. Şöyle bir mermimizi değiştirelim. Şuraya doğru bir atış. Allah, dibimde dibimde. Kendimi öldürecektim az kalsın. Az kalsın kendimi öldürüyordum. Buradan şöyle hop aldım. Evet. Soldan devam edelim. Dostum gördün mü şu hareketi? İnanılmaz bir hareket. Ah, olmadı. Canı çok az kalmıştı. Headshot attım, öl artık, öl artık. Kaç canın daha var senin? Öldü. O da öldü. Önüme bir kişi daha çıktı. Onu da hallettim. Şurada bir kişi arkamdan geliyor. Arkamdan geliyor musun? Gelmiyorsun. Başka bir kız geldi. Onu da hallettim. 11. seviyeye ulaştım bir anda. Evet, şöyle geçersek. Şuraya doğru bir bombamı atayım. Geçtim. O sert sıkımlı silah. Ah, olmadı. Tamam. Kız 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 kız. Yes, hallettim onu da. Sağdan gideceğim. Bir beni radardan gördü derken vuruldum maalesef. Yine bir pompalı var. Bu seferki daha güçlü bir pompalı. Yakın oynayacağım pompalıyla. Kız kız. Vuramadım ki. Benim silahım geldi. AK-47 çok iyi, çok iyi, çok iyi ya. İnanılmaz bir silah ya. Savaş oyunlarının favorisi. Derken yine ölüyorum, yine ölüyorum. İki kişiyi yanlışlıkla vurdum. Aynı anda iki kişiyi. Üçüncüyü de hallettim. Arkamda bir kişi var. Şuraya doğru bir C4 bomba atmak istiyorum. C4 nereden çıktı? Bir anda heyecandan C4 dedim. Şuradan 98 vurdum ya. İki canı kaldı. Deagle'ı verdi bana. Deagle 40 vuruyor. 40 vuruyor. 40 vuran Deagle mı olur ya? Daha fazla vurması gerekiyordu. Asist saydı, 43 vurmuşum. Çok kötü oynadım ya orayı. Şimdi tam burada bir sniper iyi geldi. Çocukla atışıyoruz. 3 atışta da vuramadım. Şu an çok iyi bir yerdeyim sniper için. Bakıyorum etrafa. Çocuk geri geldi. Vurdu beni sayılır. Buraya bir bomba atayım. Ah çocuk. Bir vuramadım çocuğu ya. Yine bir tabanca verdi bana. Burada bir kişiyi hallettim. Gayet güzel. 22 puanım var şu an. 22 kişi öldürmüşüm. Kız çıktı karşıma, headshot attım. Çok güzel. Aa, of, oynayamadım orayı. Orayı oynayamadım. Şimdi bir Uzi verdi bana. Uzi derken Uzi ile Uzilendim. Ben şöyle geçeyim. Vuramadım. Allah'ım yarabbim ya. Arkadan vurdum onu. Arkacılık yaptım. Buna da önden vurdum. Bir radarı kullanayım. Şurada bir kişi var ama tam çıkıp vuruyordum. Son anda araya girdi.
Yine bende bir sniper. Bir bombamı atayım derken neye çarptım? Ha, havadan öldürmüş beni. Hava saldırısıyla. Tabancam var şu an. Oradan gitmek istemiyorum derken bu turu da kaybettim. Dostum, bölümü izlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki bölüme seni bekliyorum. Bir sonraki bölümde görüşünceye kadar sağlıcakla kal. Bay bay.